Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bu akşam yayınlanacak 55. bölümünden yepyeni bir fotoğraf getirdim. Herkes akşamı iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nı dört gözle bekliyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.